Son günlerde adını sıkça duyduğumuz N F T ve metaverse evreni sanat dünyasına da taşındı. Dünya çapında tanınan Türk sanatçı Refik Anadol'un dijital sanat eseri on dokuz milyon liraya alıcı buldu. Peki bu evrende bizleri neler bekliyor? Dijital iletişim uzmanı Emre Özcan anlattı.
Birçok ünlü marka sanal ürünlerini burada sergiliyor. Metaverse evreni üzerinden N F T'lerini satışa çıkartıyor. Sanal evren sanal ürünlerini burada listeleyip göstermiş oluyor.
Arsalar, evler, markalar derken sanat eserleri de metaverse evrenine taşınıyor.
Son aylarda N F T'yi çok sıkça duymaya başladık ve birçok e, sanatçı varlıklarını buraya taşıyor ve burada değer görmesini sağlıyor.
Son olarak dünyaca ünlü Türk sanatçı Refik Anadol'un yapay zeka ile veriyi birleştirdiği dijital sanat eseri on dokuz milyon liraya alıcı buldu. Peki N F T neyi ifade ediyor?
Değiştirilemeyen yani eşsiz tokenlar. E, bu da kripto piyasasında bir alt varlık olduğu anlamına geliyor N F T'lerin.
Bu evrende satın alma işlemleri de tamamen dijital ortamda gerçekleştiriliyor.
Bu piyasada bütün satışlar sadece kripto para üzerinden yapılıyor ve sadece Ethereum'la e, satın alma işlemi gerçekleştiriliyor.
N F T dünyası sanatçılara yeni bir dünyanın kapılarını açıyor.
Eser sunup N F T üzerinden bir geçim kaynağı, sanatçılara yeni bir geçim kaynağı ve yeni bir platform oluşturulması hedefleniyor. N F T üzerinden sanatçılar eserlerini kolayca satabilecek.